Hep birlikte buyurun cenaze namazı için niyet edelim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Niyet ettim Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavata, meyyit için duaya, uyun hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli hazirun, evvela kılmış olduğumuz cuma namazını, akabinde eda ettiğimiz cenaze namazını Mevlam yüce katında kabul eylesin. Merhum Nazım Beyefendi'ye gani gani rahmet eylesin. Günahlarını af eylesin. Dünyada çekmiş olduğu sıkıntılarını ahirette günahlarına kefaret eylesin. Makamını cennet, menzilini mübarek, derecesini âli eylesin. Çıkmış olduğu bu ukba yolculuğunu Rabbim kendisi hakkında hayırlara vesile kılsın. Rahmetiyle, merhametiyle, şefkatiyle kendisine muamele eylesin. Geride bırakmış olduğu özellikle aile efradına ve siz sevenlerine sabırlar, metanetler ihsan eylesin. Bizlere de ömrün de ölümün de en hayırlısını nasip eylesin. Umduklarımıza nail, korktuklarımızdan bizleri emin kılsın inşallah. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şeriflerinde ölülerinizi hayır ile yad ediniz, varsa kötü yanlarını zikretmeyiniz buyurmaktadır. Ben de bu hadis-i şerife binaen sizlere soruyorum. Merhum Nazım Beyefendi yakinen tanıyanları bilenleri olarak hali hayatında kemali sıhhatlerindeyken iyi bir insan ve Müslüman olduğuna şahitlik eder misiniz? O halde haklarınızı helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Canı gönülden helal ediniz. Rabbim hak helalliğinizi, hüsnü şahitliğinizi yüce katında kabul eylesin inşallah. Nazım Beyefendi'nin naaşı zindan arkası aile kabristanına defnolacaktır. Otobüsümüz mevcut galiba var. Bilginiz olsun. Allah rahmet eylesin. Ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.